elli beş ve elli altıncı soruları aşağıdaki bilgilere göre bağımsız olarak cevaplayınız. Aşağıdaki doğrusal grafiklerde bir otomobil ve bir kamyonun aldıkları yollar ve depolarındaki yakıt miktarlarının değişimi verilmiştir. Birinci grafikte alınan yol ve zaman, ikinci grafikte yakıt ve zaman verilmiş. Düz çizgiler otomobili, kesik çizgilerde kamyonun hareketini gösteriyor. elli dördüncü sorumuzda iki araç aynı anda aynı noktadan hareket ederse yedi saat sonra otomobil kamyondan kaç kilometre fazla yol almış olur diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi burada e, kamyonun ve otomobilin hızlarını hesaplayalım. Önce otomobilin hızı ve otomobil diyelim. Otomobil arkadaşlar üç yüz altmış kilometreyi dört saatte gidiyor. Yani üç yüz altmış bölü dört doksan kilometre hızla gider. Kamyon hızına da V K diyelim. Kamyon da iki yüz kırk kilometreyi altı saatte gidiyor. O zaman iki yüz kırk bölü altı diyelim. Bu da arkadaşlar kırk kilometre hızla gideceğini söylemiş oluyor. Şimdi bizden istenen yedi saat sonra otomobil kamyondan kaç kilometre fazla yol almış olur diyor. Şimdi aradaki hız farkı kadar fazla yol alır. Yani fazla aldığı yol doksan eksi kırk çarpı yedi. Yani elli çarpı yedi, yani üç yüz elli kilometre fazladan yol almış olur. Doğru cevabımız A seçeneği.